Merhaba arkadaşlar, Kenan Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kötü, çok kötü bir duruma e, düştük. Ney? Parasız kaldık. T S üçümüzü satıyoruz. Gördüğünüz gibi artık satıyoruz. T S üçümüz gidiyor. Burada Zeus var. on beş lira beyler. Zaten T S'de Zeus sesin geliyor beyler. on beş lira sınırsız. Geliyor geliyor beyler, T, e, sınırsız işte, ne yaparsanız yapın. T S böyle mobil yoluyla bize şey edebilirsiniz. Telefonu telefonu alt e, telefon numarasını kardeşimizin altta, tamam, iki biz face telefonlarımızın linkini veririz. <laughs> Telefonlarımızın linkini aynen. <laughs> Aynen aynen. E, telefon <laughs> var var. Var oğlum. İşte orada giriyorsun. Beyler şimdi biz size telefon telefon numaralarımızı vereceğiz. Videonun altında vermeyeceğiz tabii ki de. Özelden vereceğiz. Ulaşmamaları için. Facebook'tan beni ekleyeceğiniz, beraber T S üçünüzü alacağınız. Ee, beyler panel var. Panel var. Yetki işte gördüğünüz gibi her şey çok güzel. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İşte her bok yapabilirsiniz buradan. İşte adam banlama. Ha. Neyse beyler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.